Three, two, one.
Hepinize merhaba dostlar, ben İronMarvel. Evet dostlar, altıncı bölüme geldik. Ee, şöyle yaklaşık iki üç haftadır video atamıyoruz. Atamamızın sebebi işte işimiz gücümüz oluyor, oluyor, bu oluyor. Nasip olmadı <laughs> diyelim. Ee, ben geçen hafta e, iki kesidi birleştirip, yani altı ve yedinci bölümü birleştirip öyle bir size bir video çıkaracaktım. E, kesitlerin falan hepsini, editleri, yani parçalarını aldım ama fakat editleyip de atma imkanım olmadı. E, bugüne nasip oldu. Bugün cuma, cumartesi, pazar diye üç kesitten oluşan işte altıncı bölüm, yedinci bölüm ve sekizinci bölüm olarak paylaşım yapacağım. Her gün bir video, altıncı bölüm cuma, yedinci bölüm cumartesi, sekizinci bölümde e, pazar günü olarak, yani ben bu şekilde düşünüyorum. İnşallah yapabiliriz. E, video izliyorsanız yapmışızdır demektir herhalde. Bir eksiklik çıkmazsa, bir şey çıkmazsa öyle söyleyeyim. Bazı kesitlerimizi video değil fotoğraf olarak paylaşacağım ama e, gelir gider tablosu her zamanki gibi yazacak. Ne kazandık, ne kazanmadık üç hafta boyunca, üç hafta, yani her haftaya böleceğim. Toplam üç hafta boyunca ne kazandığımızı hepimiz göreceğiz abi. O zaman fazla uzatmadan, bu item, bu sel fiyatlarına da bakmadan hızlı bir şekilde ne kazanmışız, ne almışız, ne satmışız bunlara geçiyorum. Hadi bakalım, geçtim. Evet, şöyle bir upgrade yapan kardeşimizden dokuz Dark Vein alacağız. H E P A X, I B sekiz ve Iron Neck veriyorum. Üstüne yirmi G B veriyorum. Ve Dark Vein dokuzumuzu alıyoruz. Dostumuza ve bize hayırlı olsun. Tabii ki de bunu bu kadar almadık. Yaklaşık yüz kırk sekiz G B'ye falan denk geldi. Kardeşimize hayırlı olsun diyorum ve geçiyorum. Evet, şöyle bir dostumuzdan Judy bir alıyoruz üç yüz seksen M'ye. Kendisine buradan teşekkür ediyorum ve bankamıza bu itemi de ekliyoruz. Evet dostlar, şöyle bir arkadaşımıza dört parça dokuz çıtın veriyoruz. E, dokuz çıtın setimiz vardı. Arkadaşımızda baklı set varmış. Göğüslü duruyor. Biz dragonlarla takas yapıyoruz. Buradaki kazancımız bizim yedi buçuk G B ve şöyle bir şey var. Aldığımız itemlerden de iki G B'lik bir büyük karı yapacağız. Yani bunu da sattığımızda e, dört parçadan iki G B kazanacağız. iki, iki buçuk arası bir şey. Artık ne çıkacağını bilmiyorum. E, baklı set satarsak onun üzerine de eklemiş olacağız. Kendisine ve bize hayırlı olsun diyorum ve geçiyorum.
Abi efsane bir kar yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, Iron Neck aldık. Iron Neck'i yanına dört G B para aldık ve artı yedi Rap Elion Bow verdim arkadaşımıza. Yani buradaki kazanç şöyle, biz bu itemi on üç G B saymıştık. Ee, şimdi yaklaşık ne kadara gitti? Hani on dokuz ile yirmi arası bu item gitse yirmi üç yirmi dört G B'ye gitti. Ben bunu on dokuz yazıp yirmi üç G B yazacağım ve buradan tam on G B bir kazancımız var. Dehşet bir kazanç. Yani düşünülmeyecek ve beklenmeyecek bir kazançtı bu. Çünkü yani ben bu itemin bu kadar seri satılıp, yani seri dedim bayağıdır bekliyor gerçi, bende iki, iki buçuk hafta olmuştur. Ama bu fiyata gideceğini hiç düşünmüyordum. Ee, yani bunu düşünerek zaten almamıştım. Çok güzel oldu. Efsane oldu. Ee, biz on G B'yi de hanemize yazıyoruz ve geçiyorum. Şöyle dostlar, bu arada WhatsApp grubumuz var. Biliyorsunuz ki WhatsApp grubuna gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa abi yapıştıralım, gelin. Şurada güzel bir ticaret döndürelim. Zaten güzel seriden hızlı ticaretimiz dönüyor. Hep beraber güzel ahlaklı bir ticaret yapalım. Ee, çünkü bazen şöyle oluyor. Pazardaki fiyatlar şişiyor. Atıyorum dokuz G B'lik item oluyor on bir G B, on iki G B. Ama o olduğu halde, e, sen mesela fark etmeyebiliyorsun. Aa diyorsun, buna ne olmuş ya, bu bu kadar pahalı mıydı deyip WhatsApp grubuna giriyorsun ve bakıyorsun orada harbiden hala dokuz G B'ye satılıyormuş. Yani bu tarz şeyler oluyor. Örnek vereyim, Hero sıfır. Hero sıfır bir ara sekiz yüz yirmilerden seli sekiz sekiz yüz yirmilerden on G B'ye kadar çıkardılar. üç dört tane pazarcı ya da işte üç dört tane arkadaş kurmuş. Ee, bu şekilde on G B'yi gördüm ben pazarda ama bizim pas-, e, grupta hala sekiz G B, sekiz yüz yirmi M satan arkadaşlarımız vardı. Dediğim gibi gelmek isteyen arkadaşlar varsa alta linkini paylaştım. Buyurun gelin abi ve hızlıdan geçiyorum. Evet, şöyle bir dostumuza dokuz şart vereceğiz. dokuz M D, dokuz Abyss, Elf Belt bir ve Dual Kok alıyoruz. Üstüne de on sekiz G B para alıyoruz ve şartımızı veriyoruz. Kazancımız üç G B. Böylelikle hem orta şekerli bir item boylamış olduk hem de itemimizi satmış olduk. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum. Kasaya ekliyorum ve geçiyorum. Evet dostlar, şöyle bir dokuz Raptor, dokuz Iron Bow takasımız olacak. yirmi bir buçuk G B ve Iron Bow alıyoruz. Raptor dokuzu veriyoruz. Buradaki kazancımız bizim üç G B tekrardan. Bu itemlerde üç G B normal rakamlar. Ee, seksen G B Raptor dokuzumuzu satmış oluyoruz. elli sekiz buçuk G B'ye de Iron Bow dokuzumuzu almış oluyoruz. Kendisine ve bize hayırlı olsun diyorum. Kasamızı ekliyorum ve geçiyorum. Evet, aynı dostumuzdan Judy iki ve A O D bir alacağız. yirmi bir nokta iki G B para verdik. Judy iki ve A O D bir hanemize hayırlı olsun. <laughs> Galerici gibi oldu. Hanemize hayırlı olsun. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum ve bankamıza koyuyorum abi.
Evet, şöyle bir arkadaşımızla Mithril Set'le Dragon Set'i takaslıyoruz. Kafa kafaya bir takas oluyor. Tabii ki de biz burada daha karlı çıkacağız. Çünkü Mithril Set, e, yaklaşık dört yüz beş yüz lira daha pahalı. Bir de bunu biz G B ile satarsak daha da fazla bir kar elde edeceğiz. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum ve geçiyorum. Evet, şöyle bir Dex Jewel alıyoruz Z birden dokuz yüz elli M'ye. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum ve bankaya atıyorum abi. Geçiyorum. Evet dostlar, otuz yedi nokta beş G B'ye Dual V E bir, dört parça Fabric dokuz kol hariç, ee, bir de HEPA X Iron Impact artı sekiz alıyoruz. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum ve kasamıza, bankamıza koyuyorum. Evet dostlar, şöyle dört parça dokuz fabriğimizi dört parça sekiz fabrik artı on dört G B ile takaslıyoruz. on üç buçuk G B saymıştık. Burada kazancımız ortalama bir G B bir kazanç var. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum ve kasaya ekliyorum. Evet dostlar, şöyle bir dokuz abis satışımız olacak. Biz bunu on iki G B'ye saymıştık arkadaşımıza. on üç nokta ikiden veriyoruz. yüz yirmi M dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum ve geçiyorum. Evet, şöyle doksan defli bir rap altı çarımız vardı. Bu çarı da arkadaşımıza teslim ediyoruz. Buradan da kazancımız yüz on M. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum ve kasamıza ekliyorum. Evet, bir arkadaştan P M geldi. sekiz mur iki artı beş G B sekiz C D'yi istiyorum diye. Hani on bir G B'lik item, on sekiz buçuk G B'lik item, arada yaklaşık altı buçuk yedi G B fark var. Sen nasıl dedim bu fiyatı alabiliyorsun ve senin ihtiyacın var, benim ihtiyacım yok, ben pazarcıyım. O da dedi ki hani işte o fiyat oldu diye hani gideri o olmuyor gibisinden konuştu. Ben dedim ki kardeşim bak, bu T L fiyatı da bu, G B fiyatı da bu. Zaten birbirine yakın aynı fiyatlar. Ya işte e, şöyle koymuşlar böyle koymuşlar gibisinden beni manipüle etmeye çalıştı herhalde arkadaş, aklınca bir yerse yapmaya çalıştı, tam bilmiyorum. Bakalım beş dakika sonra neler olmuş hep beraber görelim. Evet, polemik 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 abi. Arada böyle pazara polemik de koymak lazım değil mi? Zevkli oluyor. Yani ondan on dakika sonra bir arkadaşımız, işte arkadaşımızla pazarla oturduk, konuştuk. Dedi ki dostum videoya selam olsun. Ben senin verdiğin fiyata okeyim. Anlaştığımız fiyata okeyim. Bu itemi ben senden alacağım diyor ve geliyor dostumuz. Toplam on G B artı sekiz şarta C'de sekizimizi veriyoruz. Dostumuza ve bize hayırlı olsun diyorum. Buradaki kazancımız bizim ortalama iki G B. O zaman kasamızı ekliyorum ve geçiyorum. <laughs> Şöyle bir arkadaşımız D V izliyormuş. Adam dedi ki çıktıktan sonra bir D V izletmedin. İşte ben dedim gel kanka dedim. Bak bu şekilde de dostlarımızın, arkadaşlarımızın hayallerini gerçekleştiriyoruz abi. Yanına geldim onunmuş gibi e, D V'yi onun eline verdim yani. Hani daha ne yapabilirim abi? Heh, e, Para çıkarsa yaklaşık bana böyle bir yüz altmış yüz yetmiş G B para çıkarsa ben elimdeki D V'yi de ona vereceğim ama yapacak bir şey yok. En azından yine hayalini süslemiş olduk. Hayalini gerçekleştirmiş olduk arkadaşın. Evet dostlar, şöyle artık teşekkür mesajlarını açmanın vakti geldi. Bir arkadaşımız güzel bir iş çıkarıyorsun, güzel içerik çıkarıyorsun, eline sağlık dedi. Buradan ona teşekkür ederim. Adamsın, cansın kankam benim. Ve geçiyorum. Bir arkadaşımız da böyle bir mesaj atmış. Adamsın kardeşim benim, eyvallah, teşekkürler. Oo kankam buldum seni yazmış. Kardeşim benim, istediğin zaman buyur gel. Benim bir sol tarafta acilim, bir de elit tarafında, ee, sağ tarafta çarım duruyor. Her zaman istediğiniz zaman gelip yazabilirsiniz. Adamsın, cansın. YouTube'dan bir dostumuz daha gelmiş. YouTube'dan izliyorum seni. Elinde dokuz abis var mı? Herhalde vermişizdir, bilmiyorum. Yazdığın için çok teşekkür ederim kardeşim benim. Evet, bir dostumuz daha YouTube'dan gelmiş. H P X İ B sordu. Ticareti yaptık mı yapmadık mı tam hatırlamıyorum ama eyvallah dostum, cansın. Evet dostlar, altıncı bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz bir abonelik, bir like ve bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sizin yorumlarınız ve beğenileriniz sayesinde beni üst, üst sıraya doğru taşıyacaklar. YouTube'da önerilerim artacak. Ee, bu şekilde bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada dediğim gibi e, WhatsApp grubuna gelmek isteyen dostlar altta linki bıraktım. Forum T R'den sabit konumuza girip bakmak isteyen, araştırmak isteyen dostlar e, linkini aşağıda bıraktım. İtem alıp item satmak isteyen arkadaşlarımız olursa e, WhatsApp üzerinden ya da Forum T R üzerinden bize ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.